Kal.
Ben çalıştırmıyorsun.
Emredersiniz efendim. Hadi çabuk binin asansöre.
Salaksınız.
İnşallah yanlış anlaşılmadır. Tabii ki ortada bir yanlış anlaşılma vardır kesin.
Tabii yanlış anlaşılma tabii.
Ali böyle bir şey yapmaz.
Aynen aynen. Ona o yaptı diyorlar.
Nerede bunlar nerede? Kerem ve Kemal dün geceden beri ortalıkta yok. Başlarına bir şey geldi diye çok korkuyorum. Aktif Yaşam Plus bağışıklığını
Ha abi bunlar normalde orada değildi. Bir sorun oldu. Neyse. Başla abi.
destekleyen 2 kat probiyotik. Hemen dene, bağışıklığını destekle.
Abi reklam reklam. Video bitti ya. Reklamla amına. Ne diyorsun amına? Burger King.
Başlarına bir şey geldi diye çok korkuyorum. Ya yok Ceren abla merak etme.
Ya ne korkuyorsun bacım?
Babama da Kemal abiye de bir şey olmaz. Evet Ceren boşuna panik yapıyorsun.
Lan bitti.
Hı hı, bence de. Ya bilmiyorum çok korkuyorum. Ya birisi saldırdıysa onlara ne yapacağız o zaman biz? Gidecek
Çok bir şey değil. Bir tane Ali Boğa adlı bir tane amına kodum geldi. Sonra onlar vurdu. Bu kadar yani. Çok merak etmedim yani.
hiçbir yerimiz yok. Ceren abla ağzını hayra aç ya. Neden öyle bir şey olsun?
Yani mi gidip bakın.
Bilmiyorum çocuklar. Aklıma her türlü şey geliyor.
Belki bir şey olmuştur. Ne bakmıyorsunuz?
Ha? Siz kimsiniz?
Bir bakın.
Merhaba, Kerem ve Kemal Bey'in eviydi değil mi burası?
Bakın. Bakın.
Evet ne oldu? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Hanımefendi, dün gece Kemal Bey'e ve Kerem Bey'e bir saldırı gerçekleşti.
Ne? Babam nasıl?
Sizin haberiniz bile yok. Siz orada otururken ona vuruldu. Gitti. Oh, oh. Siz ne yobazsınız? Ciddi bir şey olmuşsun ben.
Neredeler şu anda?
Şu anda hastanemizdeler, yoğun bakımdalar, durumları kötü.
Neyse.
Hayır hemen gidelim
Oğlum cevap verin. Nasıl kötü abi? Komada mı? Ya. Ne yani? Komada mı? Ne amına koyayım? Neyse geç hadi.
biz de. Evet bunu haber vermek için gelmiştik. Çok üzgünüm. Umarım ikisi de iyileşir. Zor durumdalar. Gerçekten geçmiş olsun. Neyse biz artık gidelim. Aslı hadi hadi biz de gidelim hemen. Kim saldırdı? Neden yaptı böyle bir şey anlamıyorum. Hemen hastaneye gidelim hadi. Kerem ve Kemal'in yanında duralım. Anneciğim beni bekleyin.
Ya oğlum önce bir baksaydınız.
Hadi hadi gelin çabuk.
Onlar gitmiştir çoktan.
Ali sanırım bu polis merkezinde. Hemen onunla görüşmemiz lazım.
Ölmüştür onlar.
Merhaba, Ali ile görüşmemiz lazım. Fazla uzun sürmesin, sadece 2 dakika. Tamam tamam, uzun sürmez. Ali evladım biz geldik.
Dede ben suçsuzum, yemin ederim.
Biliyorum Ali, biliyorum evladım.
Cahiller sizi ya.
Hadi bakalım şuna en baştan anlat bize.
Ya oğlum bir bakın oğlunuza.
Ali, polisler birini vurduğunu söyledi.
Neyse.
Bunlar doğru değil, değil mi?
Doğru değil tabii ki. Ben öyle bir şey yapmam. İyi dinleyin, anlatıyorum her şeyi. Dün gece Kerem komiser ve ailesine yemek götürmüştüm. Onlara çok acımıştım çünkü. Yemekleri onlara verdikten sonra çıktım oradan ve eve doğru geliyordum.
Ama benim eski düşmanım ve eski rakibim Ayı Boğan beni takip ediyormuş. Bir anda karşıma çıkıp bana silah çekti. Ne yapacağımı şaşırdım. Çok korkmuştum.
Sonra ne oldu?
Kerem komiser ve Kemal abi de Ayı Boğan'ın beni takip ettiğini görünce onlar da beni takip etmiş. Amaçları beni Ayı Boğan'dan korumaktı yani. Ayı Boğan bana silah çektikten sonra Kerem komiser ve Kemal abi Ayı Boğan'ın üstüne doğru koşmaya başladı. O Ayı Boğan denilen herif ise elindeki silahla Kerem komiseri ve Kemal abiyi vurdu.
Ne? Vurulan Kerem komiser ve Kemal miydi?
Evet maalesef. Ondan sonra ben Ayı Boğan'a saldırdım ve elindeki silahı aldım ondan. Onun silahını aldıktan sonra kaçmaya çalıştı. Ben de arkasından kovaladım onu. Ama o sırada polisler geldi ve silahı benim elimde gördüler.
Ve senin vurduğunu düşündüler. Çünkü silah senin elindeydi. Kerem komiser ve Kemal abi de yerde yatıyordu.
Aynen öyle.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Ya abi. Ya bu polisler niye böyle bu şehirde amına koyayım? Siz hangi şehirde yaşıyorsunuz amına? Ya oğlum oradaki polisler önce araştırmalı. Sen mi yaptın, başkası mı yaptı? Nereden bilecek onlar? Allah bilir Allah. Onlar bilemez. Öyle diye silah onda diye o vurdu diye hemen hapse mi atacaksın? Kardeşim bir araştır. Yani bir araştır, belki başkası yapmıştır yani. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun amına? Neyse bak geç. Hadi. Hadi lan.
Ben suçsuzum, yemin ederim.
Merak etme, suçsuz olduğunu kanıtlayacağız. Ben gidip buranın komiseriyle konuşayım de.
Yusuf müdürüm merhaba. Bu silahı inceledik.
Ne oldu? Parmak izine baktınız mı?
Evet Yusuf müdürüm, parmak izine baktık. Silahın üstündeki parmak izi Ali'ye ait.
Tahmin etmiştim. Kemal'i ve
Abi nasıl ona ait lan? O Ali Boğa'nın, o piç Ali Boğa'nın, o boğanın gerçek boğaya benziyor zaten, dana gibi hayvan. Neyse.
Kerem'i bu silahla Ali vurdu.
Evet Yusuf müdürüm, öyle gözüküyor.
O vurmadı.
Yusuf müdür, seninle konuşmamız lazım.
Ha. Oha benim adım.
Fakir Bey, belediye başkanı olabilirsiniz ama bir komiserin odasına böyle girilmez.
Abi ne diyorum, geç amına. Ay kadına bak. <laughs>
Fakir Bey, belediye başkanı olabilirsiniz ama bir komiserin odasına böyle girilmez.
Evet haklısın, kusura bakma.
Şu Ali senin torunundu değil mi?
Bak Yusuf müdür, bu suçu Ali işlemedi. Ali böyle bir şey yapmaz.
Kanıtlar öyle göstermiyor ama bu önümdeki silahı Ali kullanıyordu. Ve parmak izini aldık, doğru çıktı. Ali'yi suçüstü yakaladık Fakir Bey, cezasını çekecek.
Bak Yusuf müdür, Ali böyle bir şey yapmaz, inan bana.
Fakir Bey, silahı Ali'nin elinde gördük. Parmak izlerini aldığımızda Ali'nin parmak izi çıkıyor.
Abi nasıl ya?
Biraz araştırdığımızda bu Kemal'in ve Kerem'in Ali'yi şehirden kovduğunu öğrendik. Yani aralarında bir husumet varmış.
Hayır, inanın bana, Ali böyle bir şey yapmaz.
Aralarındaki husumetten dolayı da Ali Kerem
Ya abi daha video çekeceğim. Video bitmiyor amına. 3 dakika kalmış.
Kemal'i vurmuş işte.
Hadi.
Yanlışın var Yusuf Müdür.
Çıkabilirsin artık fakir. Biz gerekli araştırmaları yaparız.
Kaki.
Senin buna kafa yormana gerek yok.
Çık boş ver şu pis polis ya.
Tamam peki. İyi günler.
Müdürüm en iyi olanı yaptınız.
Bu şehirdeki suçluların hepsi cezasını çekecek. İsterse başkanın oğlu olsun, suçluysa kimse elimden kaçamaz.
Sikeceğim şimdi ya. Yok abi ben bunu sikerim.
Adaleti herkes için sağlayacağız.
Kemal Başkan lütfen bırakmayın yalvarırım sana.
Adalet dediğim bu mu? Bu mu adalet? Bu mu adalet lan?
Durumları gitgide kötüye gidiyor. Öyle dedi doktor.
Bu mu adalet?
Sanırım iyileşemeyecekler.
Bu mu? Bu mu?
Buraya kadarmış.
Ya siz neden böyle pislik bu neyse.
Hayır Ceren abla deme öyle şeyler yalvarırım. Babam ve Kemal abim çok güçlü.
Ben bunu sikerim ha.
Bunu da atlatacaklar. İşte geldim.
Sizin yüzünüzden.
Kerem komiser ve Kemal abiye bir bakayım.
Onlar korumadım.
İnşallah durumları iyidir. Ben geldim. Ha, senin burada ne işin var?
Ben bunu sikerim.
Aslı polis Kerem komiserin durumu nasıl? Bana bak sen hangi yüzle geldin buraya ya? Hangi yüzle geldin? Dur Ceren dur yapma. Bunu kimin yaptığı belli. Ben sizden şüpheleniyorum. Saçmalama. Biz böyle bir şey yapmayız. Polisler Ali'yi tutuklamış ama sandığınız gibi değil. Ne? Yoksa bunu Ali mi yaptı? Hayır hayır Ali böyle bir şey yapmaz. Polisler tutukladığına göre bunu kesin Ali yaptı. Yoksa polisler neden Ali'yi tutuklasın ki? Evet doğru. Bunu kesin Ali yaptı. Hayır hayır vallahi Ali yapmadı.
Abi çocuğu suçsuz yere suçluyorlar ya.
Defol buradan. O Ali ömrünün sonuna kadar hapishaneden çıkamayacak. Olamaz, ne oluyor içeride? Hayır ikisinin de kalbi durdu.
Hadi hadi çabuk.
Vallahi buna Ali yapmadı yemin ederim Ali bize her şeyi anlattı. Defol git artık buradan defol. Tamam tamam gidiyorum. Umarım iyileşirler. Defol. Ceren Hanım lütfen içeri girmeyin durumları kritik.
Şok veriyoruz hadi. Hazır. Şimdi. Hadi hadi bir daha tekrar ediyoruz.
Ya Allah hadi iyileşin lan.
Onları yaşatmamız lazım.
İyileşin lan mallar.
Hayır lütfen bırakmayın bizi. Doktorlar Kerem ve Kemal'i iyileştirmek ellerinden geleni yapıyorlardı.
Ya bu da bir aşk amına koy.
O sırada polis merkezinde ise Yusuf Müdür'ün bir planı vardı.
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben?
Nöbetçi polis, iyi dinle beni.
Ne planı?
Şimdi dışarı çıkıp kapıyı kilitle. İçeri kimseyi sokma.
Emredersiniz müdürüm.
Benim burada birazcık işim var.
Lan.
Ne oldu Yusuf Müdür?
Sen benim olduğum şehirde istediğin gibi suç işleyeceğini falan mı düşünüyorsun?
Hayır dur!
Dövüyor lan.
Yusuf Müdür yapma! Benim bir suçum yok.
Canım acıyor lan cidden.
Ben şu ana kadar bir tane bile suçlu görmedim ki ben suçluyum diyen. Hepsi suçsuzum diyor zaten.
Fakir, biz ne yapacağız kardeşim?
Bilmiyorum zengin. Hiçbir fikrim yok. Ali'yi kurtarmamız lazım. Ali suçsuz. Bunu biliyoruz. Her şeyi anlattı bize. Ama buna rağmen Ali'yi oradan çıkartamıyoruz.
Bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapacağız biz?
Suçsuz olduğu halde Ali'yi o hapishaneden çıkartmıyorlarsa o zaman biz de Ali'yi o hapishaneden kaçırırız.
Evet, adalet önemli de. Abi hile var bu arada. Aa! Aa! Neyse arkadaşlar, <clears throat> ben çok abarttım, çok küfür ettim. Özür dilerim. Şimdi video bitti. Part 2 için görüşürüz. Bu videoya eğer ki 5 like, 2 abone gelirse devamını çekiyoruz. Evet. Evet. Çekiyoruz. <laughs> Ya biz. Hadi bak. Hadi bakalım. Lan dur.